Ramazan ayı süresince her hafta İzmir'in farklı mahallelerinde vatandaşlarla buluşan Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi üyeleri son hafta Durmuş Yaşar İlköğretim Okulu bahçesinde iftar açtı. İftar programında bir açıklama yapan MÜSİAD İzmir Şube Başkanı Abdurrahman Çabuk, Ramazan Bayramı'na barış ve huzurun sadece ülkemizde değil, tüm dünyada hakim olmasını dileyerek girdiğimiz şu günlerde dünyanın her köşesinde çeşitli zorluklarla mücadele eden Müslüman kardeşlerimize sabır ve metanet diliyoruz. İnsanlık sadece Müslümanların yaşadığı coğrafyalarda değil, dünyanın her yerinde zor durumda. İnsanoğlu temel hak ve özgürlüklerin savaşlar ve çeşitli baskılarla kısıtlandığı zor zamanlar yaşıyor dedi. İnsanların sahip oldukları nimetlerin ve değerlerin kıymetini bilerek iyilik ve güzellik üretmek zorunda olduğunu ifade eden Başkan Çabuk, adaletten, iyilikten, özgürlüklerden, barıştan yana olmalıyız. Ramazan Bayramı'nın manevi bereketi ve aydınlığında ülkemiz İslam alemi ve bütün insanlık için barış ve huzur diliyorum açıklaması yaptı.